Koronavirüs tedbirleri kapsamında üniversitelerin erken tatil edilmesi sonucu apart oteller yurt olarak hizmet vermiyor. Yurt işlemleri ve öğrenciler için bir anlamda avantaj yaratan bu durum yeni öğretim yılı öncesinde ise ciddi bir sorun olarak kapıda bekliyor. Nedeni ise Özel Öğrenci Barınma Hizmetleri Yönetmeliği'nin 2016 yılında yayımlanarak yürürlüğe girmesiyle öğrenci dostu konaklama protokolü sonlandırılması. Yönetmelik gereği Alanya Belediyesi bazı apart otelleri geçici süreyle kapattı. Bu tesisler kapatılırken yeni dönemde nasıl çalışacakları, çalışıp çalışmayacakları konusu ise muamma olarak kaldı. Daha da önemlisi 6500 öğrencinin konakladığı apartlar yurt hizmeti veremeyecek ise 2020-2021 öğretim döneminde konaklama hizmeti alacak öğrencilerin ne yapacağı, nerede konaklayacağı sorusu henüz cevap bekliyor. 2010 yılında şehirdeki öğrencileri barındıracak yurt altyapısı olmadığından öğrenci dostu konaklama projesi geliştirilmiş, Alanya Kaymakamlığı, Alanya Ticaret ve Sanayi Odası, Alanya Belediyesi, Altit ve üniversite arasında yapılan protokol ile apart oteller öğrenci yurduna dönüştürülüp öğrenci mağduriyetinin önüne geçilmişti. 2016 yılında Özel Öğrenci Barınma Hizmetleri Yönetmeliği'nin yürürlüğe girmesiyle öğrenci dostu konaklama protokolü de sonlandı. Belediye yönetmelik gereği bu hizmetleri durdururken apart sahipleri ne yapacağını şaşırdı. Geçtiğimiz günlerde bir araya gelen apart işletmecileri sorunlarına çözüm ararken bazıları düzenlemenin iptali için dava açtı. Apart işletmecileri 150'ye yakın otel ve apart otele yönetmeliğin ilgili maddelerine uymadıkları gerekçesiyle idari para cezası içinde öğrenci varken mühürlenme cezası uygulanmasını eleştirdiler.
Askeri bir anıtlar var.
Sorunun çözümü için apart otel sahipleri, yönetmeliğin öğrenci barınma yerleri tanımlarından apart otellerin çıkarılması sorunu ortadan kaldıracaktır. Belediyelerden ruhsatlı faaliyet konusu konaklama hizmeti olan veya Turizm Bakanlığı işletme belgesi ruhsatlı olan tesislerin yönetmeliğe eklenecek bir cümle ile özel öğrenci barınma yönetmeliğinden muaf tutularak denetimlerinin belediyelere veya oluşturulacak bir ilçe komisyonuna verilmesi, özel öğrenci barınma yönetmeliği uyarınca Milli Eğitim Bakanlığı öğrenci barınma ruhsatı alan veya almak isteyen apart otellerin mevcutta sahip oldukları belediye ruhsatı ile yaz döneminde turistik faaliyetlerine devam edebilmesinin önünün açılması için değişiklik yapılması önerisinde bulunuyor.